Arkadaşlar hepinize merhaba. Olağanüstü Matematik Soru Bankası'nın soru çözümüne devam ediyoruz. Bu videoda üslü sayılar bir ve iki nolu test çözeceğim. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Arkadaşlar ilk soru muhtemelen biliyorsunuz. A üzeri ekseni biz üslü sayılarda nasıl ifade ediyoruz? A üzeri ekseni gördüğünüz zaman bir bölü A üzeri n yazıyorsunuz. Bu üç üzeri eksi bir demek ne demek? bir bölü üç demek. iki üzeri eksi iki demek bir bölü iki üzeri iki, yani bir bölü dört diyeceksiniz. Eksi altı üzeri eksi bir, o da bir bölü altı. Sonra payda eşitleyeceğiz. Bunu neyle çarpacağız? dört ile. Bunu neyle çarpacağız? üç ile. Bunu neyle çarpacağız? iki ile. yedi eksi iki beş. Paydamız ne oldu? on iki oldu. beş bölü on iki diyeceğiz arkadaşlar. Cevap Denizli. Şimdi burada da toplamayla çarpma. Toplamayı nasıl ifade ediyoruz arkadaşlar? on iki tane dördü toplarsanız on iki çarpı dört ne yapacak? kırk sekiz yapacak. sekiz tane ikiyi çarparsanız iki üzeri ne yapacak? sekiz. A bölü B demiş. A kırk sekiz. B de iki üzeri sekiz. iki üzeri sekiz de arkadaşlar iki yüz elli altı yapar. Bunu sadeleştirmiş. on altıya bölerseniz yukarısı ne? üç. iki yüz elli altı da on altının karesi. Burayı da on altıya bölerseniz burada on altı kalır. üç bölü on altı diyeceksiniz arkadaşlar. beş üzeri eksi yediye yapacak bir şey yok. Şimdilik kalsın. yirmi beş üzeri dört arkadaşlar beşin karesi. Üstüne de dört yazacağız. Üstleri çarparsanız beş üzeri sekiz. yüz yirmi beş üzeri iki. Bu da beş üzeri üç. Üstleri çarpacağız yine. Üstünde iki var. üç kere iki beş üzeri ne diyeceğiz? altı. Üstleri toplarsanız yukarıda beş üzeri bir yapar. Aşağısı da beş üzeri altı. Tabanı aynı üstleri çıkartmış. beş üzeri eksi beş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada yedi tane üç üzeri altı var. Burada da beş tane üç üzeri altı var. Toplam yedi beş daha on iki tane üç üzeri altı yazabilirsiniz. Hatta bakın şu üç üzeri yedi şöyle yazabilirsiniz. Burada da bakın üç çarpı üç üzeri altı dersem olur. Üstleri toplarsanız üç üzeri yedi. Orada da üç tane üç üzeri altı var. on iki tane üç üzeri altıdan üç tane üç üzeri altı çıkartın. dokuz tane üç üzeri altı gelecek. E dokuzda ne? üç üzeri iki. üç üzeri iki çarpı üç üzeri altı. Üstleri toparlayın. üç üzeri sekiz. Bunların hangisi üç üzeri sekiz arkadaşlar? Bu. üç üzeri iki üstünde de dört var. Üstleri çarparsanız üç üzeri sekiz. Yine sol tarafı arkadaşlar üç üzeri iki diyorum. Üstünde ne var? üç x eksi bir. iki yüz kırk üç arkadaşlar üçün beşinci kuvvetidir. Bunda payı alırsak üç üzeri eksi beş olur arkadaşlar. Şimdi üstleri çarpacağız sol tarafta. altı x eksi iki yapacak. Eşittir üç üzeri eksi beş. Taban aynı üstleri eşit diyeceğiz. Yani altı x eksi iki eşittir ne diyeceksiniz? Eksi beş. At karşıya. altı x eşittir eksi üç. Sadeleştir. Eksi bir bölü iki. A, B tam sayı. Arkadaşlar tam sayı derse yedinin kuvveti beşin kuvvetine ancak sıfırıncı kuvvetleri eşit olur arkadaşlar. yedi üzeri sıfır eşittir beş üzeri sıfır olursa olur. O zaman üç a eksi altıyı sıfır eşitlersek burayı sıfır eşitliyorsunuz. Burayı da sıfır eşitliyorsunuz. Dolayısıyla A'yı ne buluyorsunuz? iki. B'yi ne buluyorsunuz? Orayı sıfır eşitlerseniz B'de ne arkadaşlar? Eksi iki. A üzeri B iki üzeri eksi iki. iki üzeri eksi iki de arkadaşlar biraz önce konuştuk. bir bölü iki üzeri iki demekti. Yani ne demekti? bir bölü dört.
Gül'ün beş kartın üzerine aşağıdaki sayılar yazmış arkadaşlar. Dikkat edin, hepsi üçün kuvveti arkadaşlar. Biz bunları toparlayalım. İşte bu üç üzeri üç arkadaşlar. üç üzeri üç. Üstünde ne var? Bir saniye. üç üzeri üç üstünde üç var. Üstleri çarparsak üç üzeri dokuz olacak. dokuz üç üzeri iki. Üzerinde dört var. Üstleri çarptık üç üzeri sekiz. Bu zaten üç üzeri on bir, bir şey yapmaya gerek yok. Bu üç üzeri dört arkadaşlar. Üzerinde de üç var. Üstleri çarparsanız üç üzeri on iki. iki yüz kırk üç üçün beşinci kuvveti arkadaşlar. Üstleri çarparsak beş kere iki ne diyeceğiz? üç üzeri ne diyeceğiz? on diyeceğiz. Şimdi buna ne diyor sonra? Gül'ün bu kartlar üzerindeki sayılara göre büyükten küçüğe doğru sıralayacaktır. Büyükten küçüğe yapacağız arkadaşlar. Bu sırada en sonda hangi kart? Büyükten küçüğe yapacağız. Büyükten küçüğe en sondakini soruyor. Yani en küçüğü soruyor. Gördüğünüz gibi en küçüğü ne arkadaşlar? üç üzeri sekiz. Yani mavi kart. Şimdi arkadaşlar burada üst aynı, dikkat edin. Taban aynıysa üstleri eşit. Üst aynı, taban aynıysa üstleri eşit diyoruz. Yani daha çok bu denklem karşısına çıkar zaten üst sayıda. Üst aynıysa arkadaşlar üstün tekliğine çiftliğine bakar. Bakın burada üstüne çift. Üst çift olduğu zaman sadece şunu yapmıyorsunuz. Muhtemelen bunu hepiniz yapacaksınız. Yani üç x artı yedi, iki x eksi üç yapacaksınız. Bir de arkadaşlar üç x artı yedi birini diğerinin eksisi eşitliyorsunuz. Üst çift olduğu zamanlar. Yani üç x artı yedi bir de eksi iki x artı üçe eşitliyorsunuz. Sonra x'i sol tarafa atarsak iki x'i burada x kalır. yediyi bu tarafa atarsak burası ne gelir? Eksi on. Bunu bu tarafa atarsak beş x. yediyi sağ tarafa atarsak ne? Eksi dört. X eşittir ne diyeceğiz? Eksi dört bölü beş diyeceğiz. Bunları çarp demiş. Eksi on ile eksi dört bölü beşi çarpacağız. kırk bölü beş ne yapacak arkadaşlar? sekiz. Şimdi sayısı kaç basamaklıdır? Basamak sorularında da arkadaşlar on üzeri n çıkarmaya çalışacaksınız. on üzeri n demek bir. Sonra n tane ne koyacağız arkadaşlar? Başında bir var. N tane sıfır var. Bu kaç basamaklı? N artı bir basamaklı. Şimdi yüz yirmi beş, beş üzeri üç. Üstünde ne var? altı. altmış dört, iki üzeri altı. Üstünde dört. Üstleri çarpıyorum. beş üzeri on sekiz ve iki üzeri yirmi dört arkadaşlar. Şimdi burada aza göre işlem yapıyorsunuz. Yani elinizde hangisinden daha az varsa, bakın beşten daha az var, ikiden daha çok. Ben aza göre şöyle yazıyorum. Bakın beş üzeri on sekiz. Diğerinde iki üzeri on sekiz haline getirdim. Ne eksik yazdım? iki üzeri yirmi dördü tamamlamak için iki üzeri altı diyeceğim. Şimdi niye böyle yaptık? Bakın şurası on üzeri on sekiz oldu arkadaşlar. iki üzeri altı ne demek? iki üzeri altı altmış dört demek. Bunu Türkçeleştirelim. altmış dördün yanına on sekiz tane sıfır koyacağız arkadaşlar. Basamak sayısı yirmi basamak olacak. altmış dördün sağ tarafına on sekiz tane sıfır ekleyeceğiz. Bu da kaç basamaklı olacak? yirmi basamaklı. Şimdi Burada da arkadaşlar şöyle yapacağız. Burada iki üzeri x'leri ayırın arkadaşlar. Şimdi bakın burası yedi çarpı iki üzeri x, x artı iki şöyle yapayım. Bak iki üzeri x çarpı iki üzeri iki diyorum. Yan taraftaki iki üzeri x de iki üzeri x çarpı iki üzeri bir diyorum. iki çarpı iki üzeri ne diyeceğim? X diyeceğim. Şimdi iki üzeri x parantezini alıyorum. Bakın burada yedi kere dört yirmi sekiz kalıyor arkadaşlar. Burada iki kalıyor. Burada da iki var. altmış dört zaten iki üzeri altı. Üstünde de ne var? X eksi bir. Şimdi şurayı toparlayalım. yirmi sekiz otuz iki yapıyor bakın burası da. iki üzeri x çarpı otuz iki. Eşittir. Üstleri çarpıyorum. iki üzeri altı x eksi altı arkadaşlar. otuz iki de iki üzeri beş yapacak. Eşittir iki üzeri altı x eksi altı. Sonra sol tarafta taban aynı üstleri topluyorum. X artı beş eşittir iki üzeri ne diyeceğiz? altı x eksi altı. Taban aynı üstleri eşit. X artı beş eşittir altı x eksi altı diyeceğiz. Attım buraya beş x. Attım sol tarafa on bir. on bir bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? beş diyeceğiz. Bize x'i soruyor değil mi? Evet, x'i soruyor. on bir bölü beş. Şimdi arkadaşlar bunda da bir tane özellik kullanacağız. Bakın sekiz iki üzeri üç. Üstünde x var. üç x yapalım. Hızlanalım. Bu beş üzeri arkadaşlar beş üzeri dört. yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş, beş üzeri dört. Üstünde ne var? dört var. Üstleri çarparsak beş üzeri on altı yapar. Şimdi şurası önce şimdi beşin kuvvetlerini alt alta, ikinin kuvvetlerini alt alta yazın arkadaşlar. Şimdi bir saniye yazamadım. Sol taraf beş üzeri üç. Üstünde ne var? Y var. Çarparsanız beş üzeri üç y yapacak. Sağ taraf iki üzeri dört. Üstünde beş var. Üstleri çarparsak iki üzeri yirmi. Bu hale getirdikten sonra arkadaşlar muhtemelen bazılarınız biliyor. ikinin kuvvetini, ikinin kuvvetine, beşin kuvvetini, beşin kuvvetini oranlayabilirsiniz. Yani diyeceksiniz ki üç x bölü yirmi eşittir on altı bölü üç y diyeceksiniz arkadaşlar. Zaten bize bakın x çarpı y'yi soruyor. İçler dışlar çarpımı yaparsanız dokuz x y eşittir on altı ile yirmiyi çarparsak üç yüz yirmi. üç yüz yirmiyi dokuza böleceğiz. X çarpı y'yi bulduk. Şimdi yine bir ilaç toptancısında bulunan olağanüstü ağrı kesicinin ilacın kutusunu görsel vermiştir. on iki film tablet. Bakın on iki film tablet. Yani arkadaşlar şu bir tablet, bundan on iki tane varmış. Ve her tablette de otuz altı tane varmış. O zaman toplam ilaç sayısı, ilaç adeti diyeyim. Toplam ilaç adeti on iki çarpı otuz altı olur arkadaşlar. Toptancı bu bir kutudaki arkadaşlar, bu kutu, bir kutudaki ilaç. Bu kutudaki ilaç. Toptancı her kolide yüz doksan iki adet ağrı kesici kutusu. O zaman kolide ne olacak kolide? Her kolide bundan yüz doksan iki varmış arkadaşlar. yüz doksan iki ile de bunu çarpacağız o zaman. Bu bir kolide yüz doksan iki tane bu kutudan var. yüz doksan iki çarpı on iki çarpı otuz altı diyeceğiz. Sonra diyor ki bir koli bu arkadaşlar. Bu bir koli. Kaç tane kolisi varmış bu adamın? dört yüz otuz iki adet daha koli hazırlamıştır. O zaman tüm ilaçların sayısı artık. Bunu da bir de dört yüz otuz iki ile tekrar çarpacağız. dört yüz otuz iki çarpı yüz doksan iki çarpı on iki çarpı otuz altı. Şimdi, şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunu düzenleyeceğiz tabii. Arkadaşlar dört yüz otuz iki iki çarpı iki yüz on altı. yüz doksan iki yüz doksan iki altmış dört çarpı üç mü? Evet, altmış dört çarpı üç arkadaşlar.
Bu da iki çarpı altı çarpı otuz altı. Şimdi şurası bakın iki kere üç altı. iki yüz on altı arkadaşlar altının küpü. altmış dört iki üzeri altı. Şurada bir altı daha var. Şurada bir iki daha var. otuz altı da altının neyi karesi? Şurayı toparlarsak bakın altı üzeri üç, altı üzeri dört, altı üzeri beş, altı üzeri yedi arkadaşlar. altı üzeri yedi çarpı iki üzeri yedi oldu. Bu da on iki üzeri ne yapacak? yedi olacak. Arkadaşlar ikinci teste devam ediyoruz. Bir araç dakikada dört yüz seksen kuruş yakıt yakmaktadır. Dakikada dört yüz seksen kuruş yakıt yakıyormuş. on iki saat otuz dakikada kaç T L yakar? Arkadaşlar dakikada yirmi vermiş bakın. Şimdi on iki saat on iki çarpı ne diyeceğiz? altmış diyeceğiz. yedi yüz yirmi dakika gelecek. Üstüne de ne yapacağız? otuz dakika ekleyeceğiz. O da yedi yüz elli dakika yapacak arkadaşlar. yedi yüz elli dakika. Burada dikkat edin T L diyor. O zaman bir dakikada ne kadar yakıyordu? dört yüz seksen. yedi yüz elli dakikada soru işareti. Buradan içler dışlar yapacağız. Bizim bulduğumuz kuruş arkadaşlar. Dikkat edin. kırk sekiz çarpı pardon dört yüz seksen çarpı yedi yüz elli kuruş. Bu da ne yapar? kırk sekiz çarpı yetmiş beş diyeyim ben. Çarpı yüz. Arkadaşlar bu yüz kuruş bir T L zaten. Aslında bu, bu kuruş karşılığı. Bunu T L'ye çevirirsek kırk sekiz çarpı yetmiş beş T L olacak. Bunu düzenleyeceğiz sadece. kırk sekizde on altı çarpı ne? üç. yetmiş beşte yirmi beş çarpı üç. O zaman şöyle yapacağız. üç kere üç burası ne yapacak? dokuz yapacak. on altıda yirmi beş çarparsak arkadaşlar dört yüz yapar. dört yüze dokuz çarpacağız. Ne yapacak? üç bin altı yüz mü? üç bin altı yüz. üç bin altı yüz cevap şıklarını arayacağız. üç bin altı yüz. O da altmışın karesi. Bursa diyeceksiniz. Yine bir taban aynısı üstleri eşit sorusu arkadaşlar. Bunların hepsi üçün kuvveti, bakın dikkat edin. İsterse çarpma yapıp şöyle yazabiliriz bakın. dokuz üçün karesi. Üstünde ne var? Eksi beş. üç üzeri üç üzerinde dört. iki yüz kırk üç konuştuk. üç üzeri beş arkadaşlar. Üstünde x eksi iki var. seksen bir de üç üzeri dört. Üstünde ne var? Eksi üç. Şimdi üstleri çarpacağız. üç üzeri eksi on. Üstleri çarpacağız. üç üzeri on iki. Eşittir diyeceğiz. Üstleri çarpıyorum. beş x eksi on. Üstleri çarpıyorum. üç üzeri eksi on iki. Sol taraf ve sağ tarafta üstleri toparlıyorum. Üstleri topluyorum bakın. Sol tarafta topladım. üç üzeri iki. Sağ tarafta toplarsanız üç üzeri beş x eksi yirmi iki arkadaşlar. Sonra taban aynısı üstleri eşit diyeceğiz. Yani beş x eksi yirmi iki diyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? iki eşit. beş x eşittir ne? yirmi dört. X yirmi dört bölü beş arkadaşlar. yirmi dört bölü beşte arkadaşlar ondalık yazmış. Yani onu da iki ile çarpı iki ile çarpıyoruz. kırk sekiz bölü on.
dört virgül sekiz yani. Aşağıda ağırlığı on iki bölü beş gram olan bir kütük gösterilmiştir diyor. Kütük birinci adımda ortadan kesilerek iki eş parça. Şimdi o zaman iki eş parçaya kesilirse arkadaşlar birinci adımda o zaman bunu ikiye böleceğiz. Yani on iki üzeri beşi ikiye bölersek her bir parçanın ağırlığını buluruz. İkinci adımda her bir parça alt alta hizalanarak yine ortadan kesiliyor. Bakın ikinci adımda o zaman alt alta hizalayıp ikiye böldüğümüz zaman dört parça ayrılıyor. Yani ikinci adımda arkadaşlar şöyle oldu. Bakın ikinci adımda on iki üzeri beş dörde böldük. Bu şekilde iki adımdan sonra diyor her adımda yine diyor her küçük parçasını alt alta hizalayerek eş parça ayırıyor. sekizinci adım. Size sekizinci adım soruyor arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Şimdi on iki üzeri beş arkadaşlar. Bakın birinci adımda aslında arkadaşlar şöyle bakacaksınız. Bakın burası iki üzeri bir. İkinci adımda burası iki üzeri iki. O zaman sekizinci adımda burası ne olacak? iki üzeri sekiz olacak. on iki üzeri beş de şöyle yapacağız. dört üzeri beş, üç üzeri beş diyeceğiz. Burası iki üzeri sekiz. dört üzeri beş, iki üzeri on arkadaşlar. Çarpı üç üzeri beş bölü iki üzeri sekiz. Burada iki üzeri on, iki üzeri sekiz çıkarsa iki üzeri iki olur. Çarpı üç üzeri ne diyeceğiz? beş diyeceğiz. sekizinci adımda oluşan her bir parçanın ağırlığı dört çarpı üç üzeri beş. dört çarpı üç üzeri beş nerede? C. Burada şöyle alt alt yazıp kuralı görmeye çalışın arkadaşlar. İşte birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım. Bu şekilde kuralı görmeye çalışacaksınız. Şimdi dördüncü soruyla devam ediyoruz. Yine bakın aşağıda bir grafik vermiş. Kültürdeki bakteri sayısının zamana göre değişimi. Arkadaşlar bakın zaman y ekseni bakteri sayısı, x ekseni zaman. Yani o da a'ymış arkadaşlar. Şimdi diyor ki bakın burada arkadaşlar dört yazınca yani a'ya dört yazınca yani a ne? Bakın a x arkadaşlar, bu x. Bakteri sayısı da y arkadaşlar. O zaman bakın ben şurada gidip grafikte buranın koordinatlarını yazarsak burası dört virgül on altı üzeri dokuz. O zaman ben y yerine on altı üzeri dokuz yazacağım. X yerine de ne yazacağım? dört yazacağım. sekiz üzeri dört. Sonra on altı üzeri dokuz, iki üzeri dört. Üstünde de dokuz var. Bakın burası iki üzeri dört. Üstünde dokuz var. Üstleri çarparsanız iki üzeri otuz altı eşittir a küp. sekiz arkadaşlar iki üzeri üç üstünde dört var. Üstleri çarparsanız iki üzeri on iki. Burada üstleri sadeleştirirseniz bakın üstler üçe bölünüyor. Sol tarafta böldüm iki üzeri on iki. A'nın üzerini üçe böldüm, bir şey kalmadı. Şurada iki üzeri on iki üçe böldüm. Burası iki üzeri dört oldu. Buradan A'yı yalnız bırakırsak iki üzeri on iki bölü iki üzeri dört diyeceğiz. Gördüğünüz gibi A neye eşit? A iki üzeri sekize eşit. Bize diyor ki on üçüncü aydaki bakteri sayısı. O zaman yani on üç ay neydi? A x'ti. X yerine gidip on üç yazacaksınız. Verdiği formüle neydi? A küp çarpı sekiz üzeri x. A küp çarpı sekiz üzeri x. Şimdi x yerine on iki yaz, on üç yazacağım pardon. A'yı da ne bulduk bakın iki üzeri sekiz. A yerine iki üzeri sekiz yazıyorum. Üstünde üç var. X yerine de ne yazacaktım? on üç. Üstleri çarpıyorum iki üzeri yirmi dört. Bu da iki üzeri üç yapar. iki üzeri üç yapar. Şuraya çıkartayım yine iki üzeri üçün üzerine on üçü yazdım. Çarptım iki üzeri otuz dokuz. Üstleri toparlarsak kırk üç iki üzeri ne olacak? altmış üç arkadaşlar.
Cüneyt bir kenarı otuz iki santim olan diyor bir kare ile diyor aşağıdaki diyor örüntüyü yapıyor. Şimdi bir kenarı otuz iki santim, bir kenarı otuz iki santim, bir kenarı otuz iki santim. O zaman bakın buradaki bir kenar dörde böleceğiz arkadaşlar. Bir kenar otuz iki santim. Burası otuz iki santim. O zaman burayı ikiye böleceğiz. Burası kaç santim olacak? on altı. Bu şekilde devam ediyormuş arkadaşlar. Cüneyt diyor on altıncı adımda oluşan diyor en küçük karenin bir kenar uzunluğunu santim. Şimdi bakın birinci adımda ki kare zaten bir tane otuz iki santimdi. İkinci adımda arkadaşlar, ikinci adımda bu otuz ikiyi niye böldük? Bir kenar bakın şuradaki küçük kareye odaklanın bu sefer. on altı oldu bakın. otuz ikiyi niye böldük? ikiye böldük. Şimdi bakın on altıyı niye böleceğiz? Yine ikiye böleceğiz. Bakın burası ne olacak? Çünkü burası on altı idi. sekiz olacak. Yani buradaki küçük kare ne? sekiz. Üçüncü adımdaki o zaman otuz ikiyi neye böleceğiz? sekiz olması dörde böleceğiz. Bu şekilde kaçıncı adımı soruyor? Arkadaşlar on birinci adımı soruyor. on bir adımda oluşan diyor toplam en küçük alanlı kare sayısını B olarak ifade etmiştir diyor. Buna göre A bir saniye. Yani on altı pardon önce bir saniye. Arkadaşlar iki tane soru var. Önce bir karenin kenarını bulacağız. Cüneyt diyor on altıncı adımda diyor oluşan en küçük karenin bir kenarının uzunluğunu santimetreden A. O zaman on altıncı adımdaki karenin bir kenarını burada bulduk. Bu A'ymış arkadaşlar. on altıncı adım yazıyorum bakın on altıncı adım. O zaman otuz ikiyi neye böleceğiz? otuz iki bölü. Şimdi dikkatli bakın. Birinci adımda otuz iki, ikinci adımda burası bakın iki üzeri bir. Üçüncü adımda burası dört, iki üzeri iki. Bakın birinci adımda bir şey yapmıyoruz. İkinci adımda otuz iki üzeri iki üzeri bir diye düşünün. Üçüncü adımda otuz iki bölü dört, iki üzeri iki arkadaşlar. O zaman on altıncı adımda bakın ikinci adımda iki üzeri bir, üçüncü adımda iki üzeri iki geliyor paydaya. on altıncı adımda paydaya iki üzeri on beş gelecek. Zaten otuz iki de iki üzeri beş bölü iki üzeri on beş diyeceğiz. A'yı bulduk. A bir iki üzeri eksi on yapacak. Taban aynısı üstlere çıkaracağız. A iki üzeri eksi on. Şimdi B'de arkadaşlar on birinci adımda oluşan toplam en küçük alanlı kare sayısını diyor. Şimdi B'de de kare sayısını soruyor. Şimdi bakın kare sayısını şurada bulalım. Birinci adımda kare bir tane. İkinci adımdaki kare sayısı bakın kaç tane arkadaşlar? dört tane. Üçüncü adımda gözüküyor. Üçüncü adımdaki kare sayısı dört, dört kere dört on altı tane. O zaman kare sayısı da şöyle gidiyor bakın. Bu dört üzeri sıfır, dört üzeri sıfır. Şurası dört üzeri bir. Burası dört üzeri iki diye gidiyor. Bize on birinci adımı soruyor arkadaşlar. on birinci adımdaki kare sayısı da bakın. Birinci adımda dört üzeri sıfır. İkinci adımda dört üzeri bir. Üçüncü adımda dört üzeri iki. on birinci adımda dört üzeri bakın üçüncü adımda dört üzeri iki. on birinci adımda dört üzeri on gelecek. Bu da B'ymiş arkadaşlar. B'de dört üzeri on. dört ile iki üzeri iki üstüne on yazdım. Üstleri çarptım. B'de ne oldu? iki üzeri yirmi oldu. A ile B'yi çarp diyor. iki üzeri yirmi ile iki üzeri eksi onu çarpacağız arkadaşlar. iki üzeri yirmi ile iki üzeri eksi onu çarparsak tabii ki ne olacak? iki üzeri on olacak. Şimdi Altıncı soruyla devam ediyoruz. Bakın burada arkadaşlar yine bir kare üçgen vermiş. Karede sıfıra eşit, üçgen bire eşitmiş. O zaman birin buraya bir yazarsak bakın buraya bir yazacağım, buraya bir yazacağım, buraya sıfır yazacağım. Buraya sıfır yazıyorum, buraya bir yazıyorum. Buraya bir yazıyorum. Burası ne olacak? sıfır. Şimdi birin bütün kuvvetleri bir. Yine bir üzeri sıfır bir yapacak. bir eksi bir. Eksi, bakın burada parantez açıyoruz. Oraya dikkat edelim. sıfırdan bir çıkar. Eksi bir. Eksi birin tek kuvveti arkadaşlar. Yukarısı tek. Eksi birin tek kuvveti eksi bir yapar. Dolayısıyla burası eksi bir. Önde de eksi bir var. bir eksi bir burası artı bir oldu. sıfır faktöriyel de neye eşit? bire eşit. Oradan da bir eksi bir gelecek. bir eksi bir, bir eksi bir, birini götürünce cevap ne diyeceksiniz arkadaşlar? sıfır. Arkadaşlar yedinci soruya devam ediyoruz. A, A, B, B, C, D iki basamaklı doğal sayılardır. A ve B birbirinden ve birden farklı rakamlardır arkadaşlar. A ve B birbirinden farklı, birden farklı rakamlar diyor. X bir doğal sayı olmak üzere diyor. Şimdi arkadaşlar X doğal sayıymış. Üst aynıysa şöyle yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Burayı çözümleyelim. Bakın bunlar iki basamak sayısı çözümleyeceksiniz. Yani şu yukarısı on A artı A. Aşağıda on B artı B diyeceğiz. Yani burası on bir A. Burası da on bir B diyeceğiz. Üstüne de ne yazabiliriz? X yazabiliriz. Çünkü üstü aynı. on birlerle vedalaşacağız. Sol taraf A bölü B üzeri ne oldu? X oldu. Eşittir C D iki basamaklı sayı. C D'nin alacağı kaç farklı değer vardır diyor soruyor arkadaşlar. Burada A ve B neydi? Rakamdı. Birbirinden farklıydı. Şimdi o zaman sırayla birden de farklıydı arkadaşlar. O zaman yapacak bir şey yok. Başlıyorsunuz. Şöyle A, B diyorsunuz. X de bir doğal sayıydı. Şimdi o zaman B iki seçerek başlıyoruz. Şimdi B iki ise arkadaşlar A ikiye tam bölünen bir rakam olacak. Şimdi dört seçiyorum. B iki ise ne seçebilirim? altı seçebilirim. iki ise ne seçebilirim? sekiz seçebilirim. Sonra devam ediyorsunuz. Daha sonra x'leri de halledeceğiz. Şimdi B üç ise arkadaşlar, şimdi bu sefer A üçe bölünen bir rakam olacak. Tabi ikiye iki yazmayı unuttuk ama ikiye iki yazamayız arkadaşlar. Şimdi ben bunu iki seçsem, A'yı da iki seçsem normalde yazılır. iki bölü iki bir yapar. birin bütün kuvvetleri malum bir yapacak. Doğal sayı kuvveti. C'de iki basamak sayı için yani bir üzeri herhangi bir şey iki basamak sayı olacak. O yüzden bunu geçiyorum. üç yüzde geçiyorum direkt. A altı diyeceğim. üçe ne diyeceğim? dokuz diyeceğim. Sonra A, B diyeceğiz. Bunu ne seçtim? dört seçtim. dörde dört değil de dörde sekize gidiyorsunuz. Sonra beş seçemezsiniz. A, B dersek burayı beş seçersek burayı on seçemiyoruz. Niye? Çünkü A, B ve A, A, B, B iki basamaklı sayıydı. Burada A ve B rakam arkadaşlar. Şimdi ikiye dört seçersem bakın iki üzeri x iki basamaklı bir C D sayısı olur mu? Olur. Mesela iki üzeri kaç yazarsam olur? iki üzeri dört yazarsam olur. Çünkü x neydi? X, x bir doğal sayıydı. iki üzeri dört yazarsam olur. Yani on altı olur. Daha sonra iki üzeri beş yazarsanız otuz iki olur. Sonra iki üzeri altı yazarsanız altmış dört olur. iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz yapar. Burada durduk. Şimdi altı bölü iki üç üzeri x olur. Şimdi üç üzeri x diyeceğiz. Yine C D iki basamak sayı yapacağız. Bu sefer üç üzeri üç yirmi yedi yapar. üç üzeri dört seksen bir yapar. Burada duracağız.
sekiz bölü iki dört yapar. Şimdi dört üzeri x'i düşüneceğiz arkadaşlar. C'de iki basamak sayı yapacağız. dört üzeri iki on altı. Bakın onu yukarıda yazdık. dört üzeri üç altmış dört, onu da yukarıda yazdık. Buradan bir şey gelmeyecek. dört üzeri dört iki yüz elli altı geçti. yedi aynı bakın altı bölü üç iki yapacak. iki üzeri x'i burada yazdık arkadaşlar. ikinin bütün kuvvetlerini. dokuz bölü üçte ne yapacak? üç yapacak. üç üzeri x'in de yine üç üzeri x'in iki basamaklı kuvvetlerini de yazmıştık. O zaman buradan toplam üç. iki de burada var. Toplam kaç tane geldi arkadaşlar? beş tane geldi. Cevap Ceyhan. Pardon, beş tane geldi. Cevap Ceyhan. Şimdi geldik sekizinci soruya. Şimdi aşağıda su alma kapasiteleri altlarında yazılı olan su kuyusu ve kova gösterilmiştir. Yani kuyu iki üzeri dokuz litre, kova. Burayı düzenleyelim arkadaşlar. bir bölü dördü ters çeviriyorum. dört bölü bir yapıyorum. Üstü negatifi pozitif yapabilirsiniz bunu yaparsanız. Burası bir bölü iki oldu. E, dört üzeri bir, o da iki üzeri iki yapar. Üstünde yine bir bölü iki var. Üstleri çarptınız. Kovanın kapasitesi arkadaşlar üstleri çarparsak iki üzeri bir yapar. O da ikiymiş kovanın kapasitesi. Kuyunun kapasitesi üç bölü dördü boşken kapasitesinin üç bölü dördü boş. O zaman ne kadar dolu olur arkadaşlar? bir bölü dördü dolu olur. O zaman iki üzeri dokuzun dolu kısmı bir bölü dördünü alalım. Bu da iki üzeri yedi yapacak. Yani kuyuda yüz yirmi sekiz litre su varken, tamam, yüz yirmi sekiz litre su varken suyun tamamını boşaltmak istenmektedir diyor. E, her kovada kaç litreydi? iki litreydi. yüz yirmi sekiz litreyi kaç defada boşaltırsınız? altmış dört defada boşaltırsınız. altmış dörtte ne arkadaşlar? iki üzeri altı. Bunu soruyor. Yine bir işlem anlatmış bakın. Birinci satır. Birinci satır dikkat edin. yedi kırk dokuz ne diyor? Okuyalım. İşte m tane kare, m tane kare, yine m tane kare. Her bir satırda m tane kare yan yana dizilmiş. Sayılar diyor birinci satırda soldan sağa doğru her defasında yedi ile çarpılarak. Tamam, yedinin kuvvetleri geliyor bakın yani birinci satırda. Bu yedi üzeri bir, bu yedi üzeri iki, bu yedi üzeri üç diye gelecek. En son bu m'imizde yedi üzeri m gelecek. Şimdi ikinci satırda soldan sağa doğru her defasında iki ile çarpılarak. Dolayısıyla o zaman bu iki üzeri bir, iki üzeri iki diyeceğiz, iki üzeri üç diyeceğiz, iki üzeri dört diyeceğiz. En son iki üzeri m diyeceksiniz yine. Üçüncü satırda ise soldan sağa doğru her seferinde doksan sekiz ile çarpılarak. Yani burası doksan sekiz üzeri bir, doksan sekiz ile çarparsanız doksan sekiz üzeri iki. Bu da doksan sekiz üzeri yine m olacak arkadaşlar. A'nın diyor X ve Y türünden değeri nedir diyor. Şimdi arkadaşlar A dediğimiz bakın A kırk dokuz çarpı iki arkadaşlar. kırk dokuz çarpı iki üstünde ne var? M var. Bu da kırk dokuz üzeri M çarpı iki üzeri M. Şimdi kırk dokuzda biz şimdi X ve Y türünden diyor. kırk dokuz şöyle yazacağız kırk dokuz. kırk dokuz yedi üzeri M'nin karesi diyebilirsiniz arkadaşlar. Çarpı iki üzeri M. Zaten iki üzeri M neye eşitti? Y eşitti. yedi üzeri M de neye eşit? X eşit. Yalnız onun üzerine ne yazacağız? Kare yazacağız. X kare çarpı Y diyeceğiz arkadaşlar. Ceyhan. Arkadaşlar onuncu soruyla devam ediyoruz. Belirli yükseklikten top bırakılmış. Her seferinde bir bölü üç kadar arkadaşlar.
bir bölü üç kadar yükseliyormuş. on birinci kezde sonra diyor bakın on birden sonra diyor arkadaşlar. yirmi yedi üzeri eksi iki. Şu on bir olsun arkadaşlar. Bu on olsun. Bu şekilde devam edeceğiz. Şu birinci kez olsun. Bu da başlangıç sıfırıncı kez. Şimdi yirmi yedi arkadaşlar üç üzeri üç. Üstünde eksi iki var. O zaman on birinci kezden sonra üç üzeri eksi altı yükseldi bu. Şimdi onuncu kezde bulabilirim. Yani her seferinde bir bölü üç kadar yükselmişti. X bölü üçün x bölü üçünü alırsam yani ondan sonraki bahsediyorum arkadaşlar. üç üzeri eksi altı. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız bakın onuncu kezde üç üzeri eksi beş gelir arkadaşlar. O zaman dokuzuncu kezde ne gelir? Bakın dikkat edin bir bir azalıyor. Bu üç üzeri eksi dört olacak. Şimdi şu üstler toplamı daima bakın beş oluyor arkadaşlar. on bir ile altı toplayın beş, on ile eksi beş toplayın beş, dokuz eksi dört toplayın beş. Yani işte atıyorum sekizde direkt şöyle yazabilirsiniz işte. üç üzeri kaç gelecek? Eksi üç. Şimdi birinci kezi bulalım. Üstler toplamı ne olacaktı? beş olacaktı. O zaman buraya ne yazacağız? dört yazacağız. Bakın bir dört daha beş. Başlangıç yani sıfırıncı kez. üç üzerine yazacağız bu sefer beş. Bakın şunu tekrar ediyorum. Şurası arkadaşlar böyle düzeni görmeye çalışacaksınız. Yani bir adım sorularını böyle alt alta yazarsanız daha rahat görürsünüz. Bakın on bir ile eksi altıyı toplayın beş. on ile eksi beş toplayın beş. dokuz ile eksi dört toplayın beş. Hep ne geliyor? beş. O zaman birinci kez de toplarsam beş olacak. Başlangıç sıfır yani. O da ne olmalı? Topla sıfır ile beş topla. O da ne diyeceğiz? iki yüz kırk üç diyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.